Bu para hırsınız hiç hoşuma gitmiyor söyleyeyim.
Mirası alabilmeniz için 4 milyon lira ödemeniz gerekiyor.
Tefeciye gideceğiz.
Tefeci.
Vize işi gördüğünüz gibi tamam.
Bu ne biçim kızmış, akıl makıl bırakmadı olan da gülo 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 gülo. Gülo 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 gülo.
Artık eve dönmen lazım.
Bayağıdır Melih'le çok sıkı fıkısınız. İnsan merak ediyor.
Neyi? Ne oluyor hayrola?
Çok acil bize 4 milyon lira para lazım.
Veririz.
Ya.
Lütfen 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 bu gece kavga olmasın lütfen.
Bak bu sana son evet deyişim.
Aa.
Oğlum! Siz geri zekalı mısınız?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Ne oldu? Buldun mu rüyayı?
Bugün Yetimler Günü.
Yetimleri ihmal etmeyin.
Benim kardeşimden başka kimsem yok. Biz yetim öksüz büyüdük.
Yarın öbür gün Yakup Baba göçüp gidecek. Ya bu kadar insana kim bakacak Eşref?
Eğer insanın hayallerinde gitmek istediği yerle şu an olduğu yer arasında uçurum varsa bu onun kabahati.
Bana çalışacaksın. Nasıl? Size çalıştığımı öğrendiklerinde beni öldürürler.
Sen zaten ölüsün.
Ben de.
İş görüşmem var da.
Ne işi?
Size yakın biri. Polise fısıldamaya başlamış.
Hadi hadi yüreğim ha gayret, eli sıkı dur eyle sabret. Başını eğme dik dur, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğim ha gayret.
Kaç sene geçmiş? Ya belki öldü.
Bir kalp bir kere sever.
Eşref Rüya 19 Mart Çarşamba akşamı Kanal D'de başlıyor.